Poligun Store'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Taran Tactical T T I Pit Viper tabancamızda oluşabilecek sorunları anlatmaya çalışacağım. Evet, şimdi bu bence piyasadaki en sorunsuz tabancalardan bir tanesi olabilir. Ama onun da bir iki tane eksiği var. İlk eksik, gördüğünüz gibi buradaki şarjör bırakma mandalı sürekli yerinden çıkma eğilimi gösteriyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Çok fazla titreşim olduğu için gez ve arpacığın vidalarını Loctite'la sabitlemeniz gerekiyor. Onun dışında her airsoft tabancası olduğu gibi içerisine green gaz bırakın arkadaşlar. Şarjörde green gaz olsun. Onun dışında sağdaki emniyet mandalı gördüğünüz gibi oynuyor. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Bu gerçek bir tabanca değil, airsoft tabancası. O yüzden biraz nazik davranın. Sert zemine şarjörü ve tabancayı düşürmeyin. Yoksa parçaları kırılabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.